Antibiyotiklerin alkolle birlikte alınamayacağı oldukça yaygın bir anlayış. Oysa birçok antibiyotik açısından bu doğru değil. Alkolle birlikte alınamayan antibiyotiklerin sayısı oldukça az ve doktorların yazdığı çoğu ilaç bunların dışında. Ancak istisnalar yok değil. Etken maddesi kefalosporin, kefotetan olan antibiyotikler alkolün emilimini yavaşlatarak asetaldehitin artmasına sebep olur. Bu ise bulantı, kusma, baş ağrısı, nefes yetmezliği ve göğüs ağrısı şikayetlerine yol açar. Bir diğer antibiyotik de metronidazoldür. Diş apseleri, iltihaplı bacak ülserleri ve yatak yaralarının tedavisinde kullanılan bu ilaçla birlikte alkol alındığında benzer yan etkiler ortaya çıkar. Tinidazol, linezolid ve eritromisin etken maddeli antibiyotikler konusunda ise doktorlar özellikle uyarıda bulunuyor. Antibiyotik alırken en önemlisi ise her dozu zamanında almak. Dozu kaçırmanız ciddi bir sorun haline gelen antibiyotik direncini daha da kötü hale getiriyor.